Kutlu Nebi, oraya ayak basıp arşa yükseldiği günden beri bize vatandır Kudüs. Bize vatan olan her yerinde ilk ve değişmez nişanesidir al sancak. Bundan yaklaşık bir asır önce Kudüs semalarında dalgalandırılan sancağın hikayesi de bunun en büyük delilidir. 1913 yılında Fransız pilotlar tayyareleriyle Kudüs'e varınca kendi gök kubbemizde kendi tayyarelerimizi isteriz diyen Kudüs halkının çağrısına uyan kahraman Osmanlı tayyarecilerinin hikayesidir bu delil. Hedef bellidir. Osmanlı sancağı İstanbul'dan Kudüs'e taşınacak, bütün dünya burası kime vatandır bilinsin diye alem-i İslam'ın göz bebeği Mescid-i Aksa semalarında dalgalandırılacaktır. Yaşanan tüm zorluklara rağmen tarihler 1 Mayıs 1914'ü gösterdiğinde Edremit tayyaresi Kudüs'e ulaşır ve Osmanlı sancağı Mescid-i Aksa'nın kubbesi üzerinde dalgalanır. Türk havacılık tarihine altın harflerle geçen kahraman Türk tayyarecileri bizlere vatanın karada ve denizde olduğu gibi semada da sınırının olmayacağını göstermişlerdir. Rahmet ve minnetle.